Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk tanıtım videomdan sonra biraz onları açıklamaya yönelik, aileleri bilgilendirmeye yönelik, evde nasıl onlar çocuklarıyla oyun oynamaları gerektiğiyle ilgili biraz bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ben eğitimci bir anne olarak uzun bir süre ara verdim çalışma hayatıma. O yüzden bilgilerimi, tecrübelerimi, bir de oyun deneyimlerimi sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olur sizler için de. Eğitim videolarım amacına uygun olur. Öncelikle oyuncakları da biraz anlatmak istiyorum. sıfır iki yaş döneminde özellikle dil konuşma çalışmaları yaptığımız oyuncaklar en çok kullanışlı olanlar bu şekilde fazla malzemeli olan oyuncaklar bizim işimize çok yarayan oyuncaklar. Bu şekilde iç içe geçmeli kapaklar bizim için kullanışlı oyuncaklar. Yine bu şekilde halkalar. Birkaç defa kelimeleri tekrar etmemizde bize yardımcı olacak oyuncaklar. Yine tek parçalı puzzle'lar, hareketli oyuncaklar, sesli oyuncaklar bizim o oyun içinde eğitime katkı sağlayacak oyuncaklar. Genelde anneler oyuncakları alıp sana bir oyuncak aldım deyip verdiklerinde çocuk bununla birkaç defa oynar, kurcalar, sağına soluna bakar ama çok kısa süre sonra sıkılabilir. Bundan dolayı biz çocuklara oyuncak aldığımızda, yine özellikle oyuncak aldığımızda ya da oyuncaklarla oynamasını istediğimizde mutlaka onlara eşlik etmeliyiz. Birkaç dakikalık oyun kurmalıyız o oyuncaklarla. Dil konuşmalarında sesli oyunlar kurmalıyız ki hem çocukların biraz dikkat sürelerini uzatalım hem de e, oyuncaklarla oyun oynamayı biraz daha onlara model olarak e, göstermiş olalım. E, mesela dil çalışmalarında özellikle ilk konuşmanın ilk adımındaysak çocuklarımız henüz kelime kullanamıyor. Hala seslendirme, babıldama, çağıldama dediğimiz işte bab bab, det det, ta ta, bunlar evrensel e, babıldama sesleridir. Çocuklarımız ilk önce e, bunları çıkartır. E, bizim bunların üzerine e, kelimeleri ekleterek çocuklarımızı konuşmaya geçirebiliriz. E, genelde anne babalar çocukların iki yaş, üç yaşa kadar işte kendi kendilerine konuşmalarını beklerler. E, ama böyle okul dönemi yaklaştığı zaman e, kaygılar büyür. E, hala konuşamıyor, e, işte neden konuşamıyor ya da e, bir problem mi var deyip kaygılanmaya başlıyorlar ama o zaman biraz geç kalmış olabiliyoruz. Çünkü farklı problemler de e, doğurmaya başlayacaktır yaş ilerledikçe. E, bu sefer okul döneminde çocuk e, hala kendisini tamamen bilmiyorsa e, ve e, özgüvende de e, problemler başlamaya başlayacaktır. E, Akademik becerilerde de gerilemeye doğru e, kartopu etkisi büyüyecektir. O yüzden ne kadar erken dönemde çocuklarımıza dil konuşma eğitimi noktasına destek olursak veya bu noktada akademikte bir destek alırsak onların gelişimi için daha erken teşhis konup daha erken tanılar koyabiliriz, onlara yardımcı olabiliriz. İlk adımda gösterdiğim kelime oyun eğitiminde aslında hangi seviyedeyse çocuğumuzun hiç konuşması yoksa buna yönelik sesleri taklit etmeyle başlayabilirsiniz. Çocuklarımız eğer konuşmanın ilk adımındaysa, henüz hala bir sözcük kullanma aşamasında değilse, hala sadece anne baba işte birkaç kelimeyle konuşma dönemindeyse, o zaman sesleri söylemekle, sesleri taklit etmekle, yüreklendirerek başlamakta fayda var arkadaşlar. Mesela özellikle yansıma sesleri dediğimiz, işte topu öğreteceğimiz zaman bak bu top, hadi top oynayalım şeklinde çocuklarımızı oyuna çekerken aynı zamanda bunun yansımasını söylersek ilk etapta belki top söylemek istemeyecek ama yansımasında pat yapalım, hadi pat oynayalım şeklinde onu oyuna çektiğinizde pat kelimesini söylemek onu daha çok yüreklendirecek ve söylemeye teşvik edecektir. O yüzden kelimeleri de öğretirken yanında yansıma dediğimiz daha basit düzeyde ses çıkararak tekrar etmesini sağlarsak çocuklarımız konuşmaya daha çabuk, daha erken geçebilir. Onun için öncelikle sesler, daha sonra kelime öğretimi, daha sonra cümle şeklinde dil konuşmaya geçiş yapabilirsiniz. Bu tarz oyuncaklar yine söylediğim gibi bizim dil konuşmada çok etkili oyuncaklar. Bunlar birkaç defa çocuğunuzu karşınıza al, hadi işte şimdi top söyleyeceğiz, hadi sen de söyle top, hadi top, hadi top dediğiniz zaman çocuk belli bir süre sonra sıkılacak ve tekrar etmek istemeyebilir. Hatta onları konuşmaya zorladığınızı fark ederlerse birçok karşılaştığımız problemlerden biri çocuk konuşmak istemeyebilir. Onu fark ettirmeden çocuklar oyun ve taklitle dil konuşmayı öğrenirler. O yüzden hiç fark ettirmeden heceleri tekrar ettirerek oyuncaklar vasıtasıyla çocuklarımızla bol bol oyun kuralım. Dediğim gibi konuşmanın bile taklidini telefonla konuştuğunuz zaman işte yaptığı zaman aslında konuşmanın taklidini yapmış oluyor çocuklarımız ve konuşmaya ilk adımı bize göstermiş oluyor. Kelimeleri söylemek istememesinde yüreklendirmek gerekiyor. Çekinebilir veya içsel konuşma yapabilir. Top dediğin zaman top, daha içinden konuşabilir bu kelimeyi. Ya da bebek, hadi bebeği uyutalım. Bebek, işte sessiz sessiz bunu mırıldanabilir. Bunların hepsini kabul edelim. Yeter ki birkaç denemeden sonra Söyleyeceğini düşünerek e, oyunumuzu devam ettirip bırakmayalım ya da zorlamayalım. Hadi söyle, hadi söyle. Birkaç defa yönergeyi verdikten sonra bu ne? Top. Hadi sen de söyle. Söyleyip söylemediğini bekliyoruz. Birkaç saniye sonra oyunumuzu devam ettiriyoruz. Israrla söylettirmeye çalışmayalım. Bir aklıma gelen bir hatalı e, konuşma davranışlarından biri de anne babalarda gördüğümüz çocuklara heceleterek kelimeleri e, söyletmek istiyorlar ve bu da çok büyük bir problemlerden biri. E, kesinlikle böyle bir e, konuşma e, şekli öğretmeyelim çocuklarımıza. B, bek. Hadi söyle bakalım. B, bek. Bu şekilde heceleterek asla e, söyletmeyin. Hece öğretiyorsak bap bap, ta ta, hop hop şeklinde heceler öğretelim. Kelimeleri direkt kelimenin kendisini söyletelim. Bu bir yanlış uygulama olur ve çocuğun ilerlemesinde de çok hatalı olur. Bu sefer biz eğitimde bunları önce düzeltip sıfırdan başlamak zorunda kalıyoruz. Bir de zaman kaybı olur. Çocuklar için yine sıkıcı olur, akıcı konuşmasını engeller, artikülasyon bozukluğuna sebep olur. Yani birçok zarar da verebiliriz anlaşılmaz konuşmaya kadar giderse. Bundan dolayı kelimeyi direkt söyleyelim. O yüzden kelimeleri öğretirken çocuklara nesneleri yüzünüze yakın, ağzınızı görebilecek şekilde karşısında oturarak söyletmeye çalışalım. Sizi taklit etmesini sağlayalım. Top, sen de söyle. Top şeklinde yüzünüze yakın nesneleri konuşmanıza yarar var. Çünkü ağzınızda taklit edecektir. Yüz mimiklerinizde taklit edecektir. Bir de çocukların sıfır iki yaş döneminde dikkatlerini çekebilmek için jest mimiklerimizi kullanmak çok önemli. Ses tonumuzu kullanabilmek çok önemli. Bunlar sizin oyununuza katılma süresini etkileyecektir. E, sıkıcılıktan çıkaracaktır e, ve daha keyifli e, halde kelimeleri öğrenmesine yardımcı olacaktır. Yine dediğim gibi e, oyuncakları kullanarak seslerden başlayarak e, hop sesi çocukların e, daha kolay nefes sesi olduğu için sesi, nefesten gelen bir ses olduğu için hop kelimesini çok rahatlıkla e, tekrar edebilecekleri için buradan başlayabilirsiniz. Hop oyunları. E, bu şekilde kovaları kullanarak, işte e, halkaları kullanarak, e, küpleri kullanarak, yine farklı nesneli oyuncakları kullanarak e, seslendirme yapabilirsiniz. Karşılıklı oturarak, yerde oturarak, minderde oturarak, sınırlı bir alan, e, odada oturarak e, oyununuzu kurduktan sonra dil çalışmalarını yapabilirsiniz. Bir tane örnek göstermek istiyorum. Mesela bu oyuncakla dinle, dinlemeye odaklandırarak yine ağzıma yakın bir şekilde şık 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 duydum, ses var, sen de dinle, sen de söyle katılmasını sağlayarak oyuna giriş yapabilirsiniz. Daha sonrasında ben söylüyorum, hop sen de söyle. Bu şekilde karşılıklı Konuşarak, sesleri taklit ederek başlayabilirsiniz oyuncaklarla. E, hop kelimesi dediğim gibi söylenmesi e, daha kolay, çıkarılması daha kolay bir ses olduğu için bu arada e, konuşma çalışmalarına eğer çocuğumuz ilk adımındaysa, hala işte konuşma evresine geçmemişse nefes egzersizleri e, olması açısından nefesini, ciğerlerini doldurmak, e, nefeslerini yeterince konuşmaya kullanmada aslında nefes egzersizleri çok önemli. Bol bol e, ritim, e, müzik aletlerinden işte mızıka, e, düdük gibi e, oyuncakları da bol bol e, çocuklarınızla oynatmakta fayda var. E, bunun yanında yine böyle oyuncaklarla dediğim gibi her biri bir komut olacak şekilde bap sen de söyle. Bu şekilde devam edebilirsiniz çalışmalarınıza. Ee, dediğim gibi yansıma sesleri bol bol taklit ettirelim ki kelimeye e, geçişte size kolaylık sağlasın. Çocuklarınızı yüreklendirsin. E, hop, bab, tak, e, birbirine vurarak bile oyuncakları. Tak tak tak, sen de yap. Tak tak tak, önce taklit ettirerek sonra söylemeye yönelterek. E, tak tak tak, sen de yap. İşte tak tak tak, sen de söyle şeklinde ikinci adım olarak çocuklarımızı söylemeye de yüreklendirebiliriz. Dediğim gibi hop, bap, tak bu tür yansıma sesler her oyuncağın çıkardığı sesin yansımasını öncesinde söyleyip daha sonrasında kelimenin kendisini e, öğretmekle başlanabilir e, dil eğitim çalışmalarına. Evde onları destekleyebilirsiniz. Bu tarz oyuncaklar e, sıkıcı olmaktan çıkar. Dediğim gibi dil konuşmada çocuklarınızı karşınıza oturup hadi sen de söyle bu top, bu top, bu top, bu bebek, bu araba, e, bu telefon diye e, söyletmeye çalışırsanız bu sıkıcı olur ve çocuklarınız oynamak istemez ki hele ki e, oyun dönemindeyse, daha küçük yaşlardaysa e, bu oyuncaklarla eğlenceli hale getirerek e, destekleyebilirsiniz. E, bu tarz halkalarla hem ağzınızı görmesini hem yüzünüze bakıp e, sizde taklit etmesini kolaylaştıracak oyuncaklarla e, sağlayabilirsiniz. E, bu tarz halkalarda yine ağzınıza yaklaştırarak her birini bir komut olacak şekilde çocuğunuza tekrarlatabilirsiniz. E, tak! Sen de söyle. Bap! Aferin, çok güzel oldu. Hop! Sen de söyle. Aferin, çok güzel oldu şeklinde her birini tekrar ettirebilirsiniz. Ee, dediğim gibi sıkıcılıktan daha çok eğlenceli hale getirmiş olursunuz dil oyunlarınızı. Ee, yine top, bebek, araba kelimeleriyle çalışırken e, oyuncakların kendisini ağzınıza yakın e, karşılıklı bir şekilde e, söyleyerek oynayabilirsiniz. Aa, ne diyor? Hav, hav, hav. Önce çıkardığı ses benim için yansıması, onu taklit etmesi daha kolay olacaktır. Sonrasında köpek. Hadi köpekle oynayalım. Her defasında birkaç kez işte oyun içinde söyleterek Oyunlarınızı kurabilirsiniz. Dediğim gibi oyuncaklarla ses çalışmaları, kelime çalışmaları karşılıklı ağzınıza yakın bir şekilde kelimeleri birkaç kez tekrar edecek şekilde çocuklarınızla küçük küçük oyunlar kurarsanız onlara fayda sağlayacak ve dil çalışmalarına giriş yapmış olacaksınız başlangıç aşamasında. Bunları söyleterek yavaş yavaş kelime dağarcığını arttırabilirsiniz. Öncesinde yansıma, daha sonrasında kelimeleri söyleterek yüreklendirebilirsiniz.